Bu ne elması biliyor musun? Cennet elması. Hani Havva Adem'e yedirmiş sonra cennetten kovulmuşlar ya.
Yoksa seni de mi kovdular cennetten?
Hı, yok yok. Bizim durumlar daha belli değil. Şimdilik beklemedeyiz. Kıyamete kadar böyle.
Büyümek için daha çok yemeniz lazım.
Bir işe yaramak ister misin?
Emrindeyim.
Senden kurtulmanın bir yolu var mı?
Var. Vicdanınla barışmam. Bu kadar basit. Bence fazla büyütüyorsun gözünde. İnsan insanı öldürür. Bunda bir tuhaflık yok. Hem sadece bir tek sen öldürmedin beni. Herkes öldürdü. Karım, ortağım, beni kazıklayanlar. E bu normal. Cinayetlerin altın çağında yaşıyoruz. Dostluklar kurup aşklar yaşıyoruz. Sonra ihanetler ediyoruz. Sonra sessiz sedasız öldürüyoruz birbirimizi. Sessiz sedasız.
Ay. Aa, bunlar kurumuş. Anne, dut yaprakları nerede? Anne.
Bu kadar basit değil. O tetiği çeken benim, ben. Seni ben öldürdüm, ben. Ben öldürdüm.
Kritik soru şu. Bekir neden ifade değiştirdi?
Genelde tersi olur. Sanık önce suçu kabul eder, sonra mahkemeye çıkar. Emniyet ve savcılıkta ifadelerini baskı altında verdiğini söyleyip suçsuz olduğunu iddia eder.
İfadesini değiştirecek bir şey olması lazım.
Tutuklandıktan sonra bugün duruşmaya çıkana kadar ne olduysa bu arada oldu.
Yarın ilk işiniz cezaevine gitmek olsun. Bekir bu süreçte kimle görüştü? Ziyaretine kim geldi? Ne oldu, ne bitti iyice öğrenin. Hadi bugünlük paydos olsun, çok yorulduk.
Sağ ol Meryem abla.
Baksana ne güzel yerler. Tatil için gittiğimde evet ya yaşanır burada diye düşünmüştüm. Tabii o zaman aklımda böyle bir şey yoktu.
Kesin gideceksin yani. Kararını verdin öyle mi?
Hı hı.
Ne yapacaksın elin ecnebi memleketlerinde bir başına? Ya ben? Ben ne yapacağım kuzum burada sensiz?
Meryem abla sensiz kalmak benim için de zor. Ama ben burada kalamam. Yani kalırsam boğulacağım çünkü biliyorum. Sakın. Bak sakın başlama, sen başlarsan ben de başlarım ona göre.
Tamam tamam. Sen ağlama sakın. Ben sana kıyamam kuzum benim. Sen iyi ol. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Tamam. Hadi bakalım.
Yatıyor musun?
Nazan Hanım'a papatya çayı demlemiştim. Onu verip yatacağım. Sen de ister misin?
Yok istemem ben Meryem abla.
Tamam kuzum.
İyi geceler.
Sana da.
Annesinin kuzusu hala ders mi yapıyor? Ha? Hadi yemeğe bakalım.
Dokunma bana.
Ali'cim ne oldu? Ha? Neden böyle yapıyorsun? Neden? Şükran?
Suna aç kapıyı.
Ay ne oluyor?
Suna Filiz içeri.
Ay ne oldu Filiz'e?
Bilmiyorum, delirdi galiba.
Yürü tamam yürü. Filiz! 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 Kızım! Ne oldu kızım?
Babam öldürmüş. Babam öldürmüş, bana yapmadın dedi.
Tamam, tamam bir tanem sakin ol.
Anne.
Lütfen nefes al.
Yok. Yapmaz. O yapmaz.
Filiz bana bak, git bir kolonya getir, bir su getir. Lütfen sakin ol bir tanem.
Ben gitmeyeceğim buradan.
Ne gitmesi kızım?
Nereye gidiyorsun? Hiçbir yere gitmeyeceksin. Biz senin yanındayız. Bana bak Filiz.
Gitmeyeceğim buradan.
Hiçbir yere gitmiyoruz. Buradayız, yanındayız.
Gitmeyeceğim ben buradan.
Kızım ne olur yapma böyle, çok üzüyorsun beni.
Ne üzülüyorsun? Ne üzülüyorsun? Sen mi üzülüyorsun?
Sakin ol, iç bakayım.
Ben burada ölüyorum anne.
Öyle deme kızım. Al bir su iç. İç.
Ben bu... Babamı istiyorum ben. Anladın mı? Babamı istiyorum ben. Bana! Bana! Yeter! Yeter!
Kendine gel. Sakin ol.
Tamam, tamam. Tamam. Tamam, geçecek bu günler. Geçecek. Geçecek, merak etme.
Tamam dur. Çok mu korktun sen?
Annem çok kötü.
Annem kötü değil Ali. Annem kötü değil. Olur mu hiç öyle şey? Bak bana. Ya bizim annemiz baldan tatlı. Sen derdin ya hep.
Artık değil.
Aa, hayır. Bak. Filiz ablam biraz kötü olmuştu. Annem de onu sakinleştirmek için öyle vurmak zorunda kaldı. Kötülüğünden değil yani, tamam mı? Anlaştık mı? Anlaştık. Hadi senin o güzel yüzünü yıkayalım şimdi, hadi gel.